Amazon'daki satış modelleri hakkında size çok kısa bilgiler vermek istiyorum. Teknik bilgilerle sizi boğmayacağım. Herkesin anlayabileceği, özellikle yeni başlayan arkadaşların çok kolay anlayabileceği şekilde kendi bilgilerimi, kendi tecrübelerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Umarım hepinize bu bilgileri geçirebilirim. Çünkü gerçekten Amazon'a başlamadan önce bizim ne yaptığımızı çok iyi anlıyor olmamız lazım. Ya da hangi alana yatırım yapacağımızı, hangi alanda kendimizi geliştirmemiz gerektiğini çok iyi anlıyor olmamız lazım. O yüzden lafı çok uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Biz ne yapacağız? Hedeflerimiz neler? Bu hedefler doğrultusunda nasıl çalışmalar yapacağız? Onlara geçmek istiyorum. Amazon'da satışa başlayabilmek için siz de takdir edersiniz ki bir ürüne ihtiyacımız var. Bir ürünün ya üreticisi olmanız lazım. Yani bu fabrikada ya da atölyelerde üretilmesi lazım. Yani biz bunu ikiye ayırıyoruz. Ben bu şekilde ayırdım. Üretimi iki safhaya ayırdım. Ya kendi fabrikanız olacak ya atölyeniz olacak. Ham maddeyi alacaksınız. Bilgi tecrübenizi harmanlayacaksınız. Ekipmanlarınız olacak. Fabrikanızda veya atölyenizde bu ürünü üreteceksiniz. Ya da arkadaşlar bir ürünün fikriniz var. Bu ürünü geliştirmek istiyorsunuz. Herhangi bir fabrikası veya atölyesi olan kişiyle iletişime geçip bu ürünü fason şekilde de ürettirebilirsiniz. İki şekilde bu ürüne sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ürüne sahip olduktan sonra arkadaşlar pazar yerine girip bu ürünü sergilemeniz lazım. Teknik detaylar var. Onlara çok girmeyeceğim. Şimdi ikinci yapabileceğiniz iş modeli ise Amazon'da kendi markanız olmadığını, kendi üretiminizi yapmadığınızı varsayarak hali hazırda piyasada dolaşan ürünlerin tedariğini yaparak satışa başlayabilirsiniz. O da nasıl oluyor arkadaşlar? Onu da çok kısa açıklamak istiyorum size. Ben bunun adını İngilizceden Türkçe'ye şu şekilde çevirdim. Yeniden satış. İngilizcesi reselling. İki şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi arbitraj. Burada da çok kafanızı karıştırmayacağım. Hemen konuya gireceğim. İkincisi de toptancılık. Arbitrajla başlayalım. Arbitraj da kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Online ve fiziki. Nedir bu arbitraj? Hemen kısaca bundan bahsedeyim. Arbitraj modelinde arkadaşlar bir pazar yeri düşünün. A pazar yeri. Burada sergilenen bir ürün var. Bizim hedef nihai satış yerimiz ise Amazon olacağını varsayıyorum. A satış yerinden ürünü tedarik edip B satış yerinden yani Amazon'da satış yapma modeline kısaca online arbitraj deniyor. Bunu online'da yaparsanız yani bilgisayar aracılığıyla herhangi bir alışveriş sitesinden sipariş verip ürünü tedarik edip tekrar satışa sunarsanız buna online arbitraj deniyor. Diğeri ise fiziki bir mağazaya giderek ürün tedarik etmenizden geçiyor. Onun adı da fiziki retail, online retail'in tam zıttı. Yani bir markete gidip süreciniz var. Marketten ürünü tedarik ediyorsunuz, satın alıyorsunuz. Daha sonrasında pazar yerinde tekrar satıyorsunuz. Arkadaşlar bu modelde dikkat ediyorsanız yapmış olduğumuz işlem tamamıyla başka bir yerden alıp yeniden satışa sunmayla alakalı. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan bir tanesi tabii ki fiyat politikası. Yani bir ürünü ucuzdan alıp yüksekten satma ve aradaki marj kadar da bizim kar yapma durumumuz söz konusu olacaktır.
Şimdi arkadaşlar ikinci yapabileceğimiz model ise toptancılık. Bunu da zaten adı üzerinde toptancılık. Biz herhangi bir ürünü tedarik etmek istediğimizde bu ürünün doğrudan üreticisiyle iletişime geçebiliriz. Biz bir ürünü tedarik ettikten sonra tekrar biz bunu Amazon gibi pazar yerlerinde satışa sunuyor olacağız. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus, bu ürün bize gerçekten kar bırakıyor mu, bırakmıyor mu, buna karar vermemiz lazım. Şimdi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde hemen avantajlar ve dezavantajlardan bahsetmek istiyorum iki iş modelinde. Daha sonrasında bu konuyu kapatacağım. Bizim iş modellerimiz, bizim hedeflerimiz neler, onlardan bahsedeceğim. Üretim modelinde az rekabet var, yüksek kar marjı var ve arkadaşlar burada bir marka yarattığımız için ileride bize marka gücü, yani bir değer katacak. Bununla beraber de markanın gücüyle beraber de kendi satış kanallarımızı oluşturmamız söz konusu olabilir. Bu anlamda burası aslında çok güzel gözüküyor. Bu noktayı kaçırmayalım. Şimdi dezavantajlarından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kendi ürününüzü üretmeniz için bir kere yüksek bir maliyet gerekiyor. Yani üretim maliyetleri birazcık canınızı sıkabilir. İkincisi teknik bir bilgi gerekiyor arkadaşlar. Hem Amazon listingi kurulumundan hem de bu ürünün nasıl üretileceği ile ilgili sizin teknik bir bilgilere sahip oluyor olmanız lazım. Aksi durumda böyle bir şeyi zaten hayata geçirmeniz çok kolay değil. İkincisi ise yavaş. Arkadaşlar diğer modelde anlatacağım ama bir ürünün üretim fikrine karar verdikten sonra bile belirli bir süreç geçiyor. Aynı şekilde de Amazon'da bunun hayata geçirilmesi bir zaman gerekecek. Yani ürünle ilgili bir hazırlık çalışması gerekiyor. Ürünün listingini oluşturuyorsunuz, işte fotoğraflamasını yapıyorsunuz, içerik bilgilerinin yazılımı gibi süreçler var. Bu anlamda birazcık süreç yavaş ilerliyor. Amazon'da satışa sunduktan sonra ise yine bu ürünün hayata geçirilmesi, yani satışa döndürülmesi için teknik bilginizin iyi olması lazım. Aynı zamanda ekonomik gücünüzün iyi olması lazım. Organik ve reklamla da bu ürünün desteklenmesi lazım ki satışa dönebilsin. Yani müşterilerin Amazon'daki bizim ürünümüzü görebilmeleri için hem organik hem de reklam çalışmalarına önem vermemiz gerekiyor. Bu anlamda hem maliyetli hem zaman açısından birazcık külfetli gibi gözükebilir. Tabii ki günün sonunda ulaşılması gereken bence hedef burada marka gücü. Herhangi bir marka yarattıktan sonra size faydalarını anlatmakla bitiremem. Yani tabii ki çok ekonomik olarak da rahatlamış olacaksınız. O yüzden birazcık zaman gerektiriyor, emek gerektiriyor ama günün sonunda girilmesi gereken kesinlikle bence marka gücü. Diğer tarafta yeniden satış modelinin bize artılarını eksilerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar çok hızlı bir şekilde bu işe başlayabilirsiniz. Yani herhangi bir bilgi birikiminiz olmasa bile gelişmiş yazılımları kullanarak hangi ürünün ne kadar sattığını analiz ederek hemen bu işe yarın bile başlayabilirsiniz. Bu anlamda buradaki iş modelinin hızlılığı diğer tarafa göre çok daha hızlı. Bilgi birikimi gerekmiyor. Yani çok az bir yazılım kullanmayla, çok az bir aşinalık ile bu işe hemen başlayabilirsiniz. O anlamda az bilgi yeterli. Ve arkadaşlar diğer tarafta olduğu gibi çok yüksek sermaye yatırımınıza da gerek yok. Yani tabii ki Sermayeniz size bağlı. Yani sizin cebinizde ne kadar taş varsa o kadar kuş ürkütebiliyorsunuz ama yapacağınız ticaretin hacmi de sizin sermayenizle belirli. Ama çok düşük sermayelerle bile bu işe başlayıp birazcık işi öğrendikten sonra sermaye arttırımı yapabilirsiniz. Bu anlamda da burası daha avantajlı gözüküyor. Buranın dezavantajları, yani eksi tarafları. Şimdi iş modeli kolay ama aynı şekilde rekabeti doğuruyor. Herkesin yapabildiği bir yerde yüksek bir rekabet ortamı oluşuyor. Bir yerde çokluk varsa, kapışma varsa, rekabet varsa fiyatlarda, yani karlılıklarda azalmalar söz konusu oluyor. En önemli bence değinilmesi gereken noktalardan birisi ise bu alanda düşük değer. Yani burada bir herhangi marka sizin kendi markanız olmadığı için kendinize bir değer katmamış oluyorsunuz. Evet, çok güzel paralar kazanması mümkün. Çok hızlı bir şekilde para döndürebiliyorsunuz. Ama günün sonunda yaptığınız çabalar sadece maddi olarak yanınıza kar kalıyor. Onun dışında herhangi bir değer üretemiyorsunuz ne yazık ki. Biz neler yapacağız? Benim hedeflerim neler? 1 milyon dolara ulaşmak için nasıl bir yol haritası izleyeceğim? Size bunlardan bahsetmek istiyorum. Önceki videolarda bahsettiğim üzere 1 milyon dolarlık hedefimiz var. Biz bu hedefe nasıl yürüyeceğiz? Hangi adımları izleyeceğiz? Hangi iş modelini uygulayacağız? Benim kafamdan geçen neler? Sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Öncelikle Amazon hesabı açmadan önce bazı yasal başvuruları yapmamız lazım. Bunların başında ise Amerika'da satış yapacağımız için bir Amerikan şirketine ihtiyacımız var. Detaylara girmemekle beraber kişisel hesaplarınızla da başvuru yapabilirsiniz. Ya da şirketiniz yoksa ya da Türkiye'de bir şirketiniz varsa Türk şirketinizle de başvuru yapabilirsiniz. Ama bence Amerika'da satış yapacak arkadaşlara, yeni başlayan arkadaşlara tavsiyem kesinlikle Amerikan şirketi sahibi olmaları. Çünkü Amazon bir Amerikan şirketi ve Amerikan şirketlerine ayrıcalık tanıyor. Bu noktada hemfikir olmamız lazım. Aynı zamanda Amerika'da çalışacağımız için bizim buradaki ticari faaliyetlerimizde, diğer ticari ilişkilerimizde yürüteceğimiz Amerikan şirketine ihtiyacımız var bence. Yani benim kendi tecrübem bu şekilde. Şirket başvurusu yapmadan önce ise bazı adres temini ihtiyacımız var. Şirket banka hesabına ihtiyacımız var şirket kuruluşundan sonra. Bu arada Amerikan şirketi olmayan arkadaşlar için aşağıya link bırakacağım. Çok kolay bir şekilde siz de kendi şirketinizi kurabilirsiniz. Pasaportunuzun olması yeterli ya da kimlikle de kuruluyor. Detayları incelersiniz. Yani onunla ilgili detaylı bir video yapmama gerek yok. Zaten internette çok fazla bilgi var. Yani internetten birkaç videoyu izleyerek kendi şirketinizi kurabilirsiniz. Çok yüksek maliyetleri de yok açıkçası. Benim size tavsiyem mutlaka ama mutlaka Amerika'da bir şirketinizin olması. Amerika'da şirketinizin olması sizin hem ekonomik planlarınız hem de kişisel planlarınız için bence çok gerekli. İleriki videolarda bunun öneminden bahsedeceğim. Şu an detaya girmiyorum. Şirketimizi kurduk, adresini temin ettik, banka hesabını açtık. Bize ondan sonrasında şirkete ait vergi kimlik numarası gerekiyor.
Bunu da hallettikten sonra ise şirketimiz için bazı sertifikaları almamız lazım. Örnek vermek gerekirse toptancılık yapabilmemiz için bizim burada resale sertifikası dediğimiz, yani yeniden satış sertifikası dediğimiz bir sertifika ihtiyacımız var. Bunu alışveriş yapacağımız toptancılar veya fabrikalar bize ürün satmadan önce mutlaka bu sertifikayı soruyor olacaklar. Bizim bunu da tedarik etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini hallettiğimiz varsayımında artık Amazon'a başvuru yapıp Amazon serüvenimizi başlatıyor olmamız lazım. Amazon'a kuruluş yaptıktan sonra, hesabımızı açtıktan sonra ise bazı yazılımlar kullanacağız. Bu yazılımlar bize hangi ürünün ne kadar sattığını, hangi üründen ne kadar kar yaptığımızı ya da içeride envanter takibimiz gibi gibi farklı alanlarda yazılımı kullanarak Amazon yolculuğumuzu kolaylaştırmamız lazım. Açıkçası dünyayı yeniden keşfetmeyeceğiz. Halihazırda bazı yazılımlar kullanarak bizim serüveni çok daha kolay hale getiriyor olmamız lazım diye düşünüyorum. O yüzden bazı yazılım entegrasyonlarını da yapacağız. İleriki videolarda bunlardan da bahsedeceğim. Hesabımızı açtık, yazılımımızı entegre ettik sistemimize. Bundan sonrasında artık ürün tedarik etmemiz lazım. Arkadaşlar 2025 yılında başlayan, hatta 2024 yılının sonunda başlayan Amazon politikalarından bir tanesi şu oldu. Artık yeni başlayan satıcılara çok fazla kısıtlama getiriyor. Kısıtlama ne? Yeni başlayan satıcılara diyor ki ben seni tanımıyorum. Ben senin hangi ürünleri sattığını çok bilmiyorum. O yüzden ben sana çok sınırlı alanlarda satış yetkisi veriyorum. Bu noktada bu sorunu aşmamız için bizim Amazon'a iyi bir satıcı olduğumuzu göstermemiz için belirli bir satış sürecini tamamlamamız lazım. Yani sipariş alacağız, müşteriye ulaştıracağız, sipariş alacağız, müşteriye ulaştıracağız ve bunları belirli bir şekilde, sorunsuz bir şekilde tamamladıktan sonra Amazon'da güven kazanacağız. Amazon'da bize diyecek ki tamam artık yeni kategorilerde ürün satabilirsin. Kısaca bu şekilde anlayabilirsiniz. Daha sonrasında sizin satış alanlarınızı genişletmeniz mümkün olabilecek. Şimdi arkadaşlar bu noktada bu sorunu nasıl aşacağımızla ilgili, yani ben bir yeni hesap kurduğum zaman çok sınırlı alanda ürün satabileceğim için her ne kadar çok tavsiye etmesem de, çok içim böyle rahat olmasa da arbitraj modelini yapacağım gibi gözüküyor. Bununla beraber şunu da belirtmek istiyorum. Arbitraj modelinin bazı dezavantajları var. Biraz önce de bahsettim. Ama bizim toptancılığa dönebilmemiz için o kategorileri açtırmamız, o satışları yerine getirmemiz, Amazon'da algoritmik açıdan güven kazanmamız lazım ki yeni kategorilerde satışa başlayabilelim. İkinci olarak geçeceğimiz, yani benim aslında en çok üzerinde durabileceğim kısa bir sürecimiz var. Marka yaratmak gibi bir düşüncem de var. Fakat sonrasında ise yapabileceğimiz en mantıklı, kısa bir zaman döneminde yapabileceğimiz en mantıklı yatırım toptancılık iş modeli olacak. Bu model sayesinde ben açıkçası milyon dolarlık satışa ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü burada hacim çok fazla olacak. Zaten bilgi birikimimiz oluyor olacak. Hemen başlayabileceğiz. Birkaç tane metriği bir araya getirerek açıkçası benim içimden geçen ve bu hedefe yürüyebileceğimizi düşündüğüm nokta toptancılık modeli olacak. Bunun detaylarına bir sonraki videolarda giriyor olacağım. Öte yandan marka yaratmak gibi bir düşüncem daha var.
Bu da bize bu süreçte hem değer katacak, maddi değer katacak, hem de bu süreci aslında kendimize de bir değer yükleyerek, yani bir marka yaratarak neticelendirmeyi planlıyorum. Açıkçası Mart ayındayız. Yani Mart'ın sonuna geldik. Nisan'a başlayacağız. Önümüzde 8 aylık gibi bir süreç olduğunu varsayıyorum. Bizim için zaten en önemli süreç yılın son çeyreği olacak. O yüzden planlarımız çok net. Ben hala plan çerçevesindeyim. Birazcık yavaş ilerliyoruz. Çünkü hazırlıklar falan yaptık. Ama hala planın içerisindeyiz. Plan dışına çıkmadık. Benim kafamda oturan bazı şeyler vardı. Buraya kadar kalıp beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.